Fehmi abi!
Babacığım biri sesleniyor.
Fehmi abi!
Sami'nin sesi bu ya.
Fehmi abi! Ha. Fehmi abi!
Ha? Ha?
Gelmiyor mu hala?
Ya ne bileyim zaten geç doldu ya. Sokağa çıkma yasağı da başladı.
Ya ne olacak? İki adımlık yok, bir şey olmaz.
Bana bak! Sakın aklından bile geçirme. Vallahi Fatih anamana demek tutuklarım bak.
Ya Bekir, iki adım ne olacak?
İki adım ne olacak? E sokak. Sokağa çıkma yasağı var. Ama belki balkondan balkona köprü möprü kurarsanız o beni ilgilendirmez tabii.
Ama ne kadar komik ya, bize deme, bize deme. Yabancı mıyız biz?
Yasak kardeşim. Ne? Sayın muhtarım size de yasak. Ya girin içeri. Evden sokağa kafayı uzatmak da yasak.
Tövbe tövbe ya.
Tövbe estağfurullah.
Başkomiserim. Başkomiserim ne kadar güzel bak sakin. Böyle güzel ki insanlar sokaklara çıkmayınca asayişte berkemal olur. Keşke her gün sayım olsa. He?
Antin kuntin konuşma ya.
Ne?
Rivriv içerikli konuşmalar yapıyorsun.
Sivri içerikli konuşma mı? Bak mi? Durun siz kimsiniz?
Ay biziz Bekçi Bekir abi ya.
He.
Sayın memuru.
Ha, tamam. Asayiş Berkemal ya siz kendinize işte iyi gezin tozun güzel sayımlar yapın. Hadi bakalım.
Kolay gelsin, kolay gelsin. Başarılar, işinizde kolaylıklar. Sok şu silahı beline. Sok şu silahı beline. Sok beline, alırım o silahı senden. Alırım senden silahı.
Emredersin başkomiserim.
Çekil şuradan.